Merhaba arkadaşlar. Kanalımızda sohbete devam ediyoruz. Kıyametle ilgili Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyorduk. Bugün de Kur'an-ı Kerim'den Vakıa Suresi 1 ve 10. ayetleri okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ve izâ vakaatil vakıa. O olay vaka olduğunda, yani gerçekleştiğinde, o büyük olaydan kasıt da kıyamet sevgili dostlar. Leyse li vak'atiha kâzibe. Onun gerçekleşmesini yalanlayabilecek kimse olmayacak. Hafidetun rafi'a. İzâ ruccetul ardu recca ve bussetil cibalu bessa fekânet hebâen munbessa. Artık o alçaltır ve yükseltir. Yer şiddetle sarsıldığı zaman, dağlar parçalanıp toz duman haline geldiği zaman ve kuntum ezvacen selase. Ve siz üç topluluk, üç bölüme ayrılırsınız. Fe ashabul meymeneti ma ashabul meymene. Evet. Ve ashabul meş'emet ma ashabul meş'eme ve sabikûne sabikûn. Siz de üç gruba, üç sınıfa ayrıldığınız zaman biri amel defteri sağından verilenler. Ne mutlu o ashab-ı meymene, yani sağdan verilenler. Diğeri ve ashab-ı meş'emeti ma ashab-ı meş'eme. Diğeri de amel defteri solundan verilenler. Ne bedbahtır, ne acıdır o solundan verilenler. Bir de önde olanlar es-sabikun es-sabikun, yani amel defterleri büyük ameller işleyip Allah katında güzel işler işlediği için de sabık, öne geçenler. Demek ya iyi insanlara amel defteri sağından verilenlere ashab-ı meymene deniyor. Diğeri de dünyada yanlış şeyler yaptığı için amel defteri kaybedenler soldan veriliyor. Evet.
Sevgili dostlar, tekrar okuyorum. Büyük olay gerçekleştiği zaman artık onun vukuunu yalan sayacak kimse kalmayacaktır. O alçaltır, yükseltir. Yer şiddetle sarsıldığı zaman, dağlar parçalanmış toz duman haline geldiği, sizler de üç gruba ayrıldığınız zaman, biri amel defteri sağından verilenler, ne mutlu o sağından verilenlere. Diğeri amel defteri solundan verilenler. Ne bedbahtır o solundan verilenler. Önde olanlar, erdem, amel ve ödülde önde olanlar. Evet sevgili dostlar, bugün de Vakıa suresinden 1 ve 10. ayetleri okuduk. Kıyametin bir başka anlatıldığı ayetleri de böylece tanımış olduk. Yüce Allah'ım bizi iyilerle, sevdiği kullarla birlikte eylesin. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Kanalımıza da abone olmanızı diliyoruz. Allah'a emanet ediyoruz sizleri de kolay gelsin.